Kur'an okuyan mümin portakal gibidir. Kokusu güzel, tadı güzel. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. Kokusu yok, tadı güzel. Kur'an okuyan facir, günahkar, reyhan gibidir. Kokusu var, tadı acı. Kur'an okumayan günahkar, Ebu Cehil karpuzu gibidir. Ne kokusu var, ne tadı var. Rabbim bizi Kur'an okuyan müminlerden eylesin. Kur'an'ı okuyan müminlerden eylesin. Kur'an'ı garip bıraktık. Müminler, biz dünyada Kur'an'a sahip çıkarsak, o Kur'an ahirette bize sahip çıkar. Hiç olmazsa haftada bir defa şu Allah'ın kitabını açalım, yüzüne bakalım okumayı bilmiyorsak bile. Yatmadan Kur'an'a bakalım. Hiç olmasa diyelim ki ya Rabbi okumayı bilmiyordum ama Kur'an'ın yüzüne baktım. Kur'an'ın yüzüne bakmıyoruz. Allah'ın düşmanlarının, Allah'ın sevmediği kulların romanlarını okurken aldığımız zevki Kur'an dinlerken almıyorsak, yarın Allah'ın huzuruna vardığımız zaman Allah'a nasıl hesap vereceğiz?